Şimdi Kur'an-ı Kerim Elmalılı Hamdi Yazır Hoca'nın tefsirinden Rum suresini okuyacağız. Rum suresini okuyunca bütün bildikleriniz hakkında farklı görüşlere sahip olacaksınız. Onların tersi görüşlere sahip olacaksınız. Şimdiden uyarayım. Şimdi geçelim Rum suresine. 30. sure Rum suresi. Ayet 1 açıklaması. Allah daha iyi bilir. Kur'an'ın manasındaki mucize olan ayetlerden önce sözlerindeki mucizeli ifade eden ilahi sırra işarettir. Bakara suresinde de geçtiği üzere elif boğazın içinden, batından, lam denilen berzahtan, mim dudağın en kenarından, dıştan çıktığı için bu üç harf mahreçlerin aslını teşkil edeceğinden üç çıkış yerinden çıkan bütün harflerin güzel diziliş ahengini ifade eder. Yani bu elif, lam, mimle başlıyor bu sure. Onu elif, lam, mim'i açıklıyor burada Elmalı Hocam. Ayet 2. Rumlar yenildi. Evet. Peygamberimizin gönderildiği sıralarda Doğu Roma ile İran dünyanın en büyük iki devletiydiler. Hintli Süleyman Nedevi Efendi'nin Asr-ı Saadet tarihinde ifade ettiği üzere Peygamberliğin 5. yani miladın 613. yıllarında bu iki komşu rakip devlet birbiriyle kanlı savaşa girmişlerdi. İran 2. Hüsrev'in Rum Heraklin yani Herakles'in hükmü altındaydı. Sınırları Dicle ve Fırat nehirleri üzerinde birbiriyle birleşiyordu. Filistin, Suriye, Mısır, Irak'ın bir bölümü ve Küçük Asya, Anadolu Rumlara tabiydi. İranlılar Rumlara iki taraftan saldırdılar. Dicle Fırat üzerinde Ezreat ve Büşra. Büşra şehri aynı zamanda Hazreti Muhammed'in peygamberlik mührünü sırtında gören Episkopos Arabistan Yarımadası'ndan kiliselerden sorumlu Episkopos Rahip Bahira'nın görev yaptığı piskoposluk merkezinin olduğu şehirdir arkadaşlar. Bunu da açıklayayım ben. Dicle Fırat üzerine Ezreat ve Büşra mevkilerine Suriye'ye, Azerbaycan, Ermenistan tarafından Küçük Asya'ya saldırdılar. İran ordular Rum kuvvetlerini iki cepheden geri atarak denize dökünceye kadar takip etmiş, Suriye'deki bütün mukaddes şehirleri zapt etmiş, Miladın 614. yılında bütün Filistin'i, Kudüs'ü ele geçirmişti.
Bu istila sırasında bütün kiliseler yıkılmış, dini binalar tahrip edilip kirletilmişti. İranlılara katılan 26 bin Yahudi, bak burada yanlışlık var. Yahudiler zaten İranlılar lehine tarih boyunca savaşmışlardır. Ancak burada Romalılara katılan Yahudiler vardır. Hazreti Muhammed'le pazarlık yapan Romalılara katılan Yahudilerle yani Nasturi Hristiyan Yahudiler vardır. İranlı, işte Salman-ı Farisi bunlardandır. Hazreti Muhammed'le bize soykırım yapmazsanız sizi destekleriz diyen Nasturi Hristiyanlar. Bunların içinde Türkler de vardır. İran Türklerinin birçoğu Nasturi Hristiyandır arkadaşlar. <clears throat> İşte bu konuda araştırmalarımız, kitaplarımız var. Geçmişte yayınladık 10 küsur sene önce. İsteyen bakabilir. Burada İranlılara katılan değil, Romalılara katılan olacak. Ya Elmalılı Hamdi yazdı ya da o kim yazdıysa tarihi yanlışlık yapmış. Romalılara katılan 26 bin Yahudi 60 binden fazla Hristiyanı kılıçtan geçirmişlerdi. İran Kisra'sının sarayı, yani İran Şahı'nın sarayı öldürülen 30 bin kişinin kafatası ile donatılmıştı. Bu istila tufanı burada durmayarak Mısır'ı da basmış. Miladın 616. yılında İran'la bir taraftan Nil Vadisi'ni işgal ederek İskenderiye'ye ulaşmışlar. Bütün Anadolu'yu ele geçirerek İstanbul'un Boğaziçi sahillerine kadar gelmişler. Doğu Roma İmparatorluğu'nun başkenti Konstantiniye, yani İstanbul şehrinin karşısında görünmüşler. Saltanatlarını Irak, Suriye, Filistin, Mısır, Anadolu'ya yaymışlardı. İranlılar girdikleri her yerde ateşkedeler Zerdüşt oldukları için, yani Peygamber Mani Mecusiliği kuran Mani öldürdükten sonra, rejim ederek öldürdükten sonra İran devleti resmi din olarak Zerdüştlüğe geri dönüş yapar. Milattan sonra 276'da. Bunu ek bilgi olarak vereyim. İranlılar girdikleri ateşgede, bu yüzden ateşgede yapıyorlar. Hristiyanlığın çıktığı yerlerde ateşperestliği yayıyorlardı. Doğu Roma İmparatorluğu'nun bu yenilgisi karşısında kendisine tabi bulunan birçok vilayetler isyan etmiş, Afrika'daki ülkeler, Avrupa tarafındaki vilayetler, hatta İstanbul'a komşu şehirler bu devletin egemenliğinden çıkmak istemişler ve çıkmışlardı. Kısaca Doğu Roma İmparatorluğu darmadağın helak olup yerlere serilmişti. Bayağı üzülmüş Araplar buna, baksana. Romalıların bu yenilgi haberi Mekke'ye ulaştığı zaman müşrikler sevinmiş. Yani Müslümanlara karşı onların yenilgisinden duydukları sevinci açığa vurmuşlar. Siz ve Hristiyanlar kitap ehlisiniz, biz Faris İranlılar ümmiyiz. Şimdi Zerdüştlük de Hindu dinlerinde de Sabilik dininde de Okur yazarlık halka yasaktır. Sadece kraliyet, saray mensupları, o saraya ait soylara okur yazarlık vardır. Halka okur yazarlık yasaktır. Bu Mısır'da da böyleydi. Dünyanın her yerinde o zamanlar böyleydi. Sadece işte Yahudiler medreseler açıp burada Tevrat'ı ve bazı günlük yaşam için gerekli matematik bilmem işte ıvır coğrafya bilgilerini çocuklarına öğretiyorlardı. Bu yüzden Yahudilere kitap ehli denir. Yahudiler bunu yaptığı için Hristiyanlık gelince Hristiyanlar da dini kitaplarını açtıkları işte ibadethanelerinde, manastırlarda öğretmeye başladılar. Bu yüzden Hristiyanlara da kitap ehli deniliyordu. İşte bazıları der ki, yok efendime söyleyeyim, hiçbir dinde okur yazarlık yasaklanmamıştır. Bak burada açık net. Okur yazarlık yok. Bunu isteyen istediği kadar araştırsın. Yoksa dünyada bu kadar cehalet olmazdı. Avrupa'da da yasaktı yani. Bunu şey yapmayın. Avrupa'da da Hristiyanlık olmasına rağmen halka İncil okumak yasaktı. Hatta İncil Latince okunur diye ayet vardı. Latince da her çocuk anlamayacak. Sadece aristokratların çocukları okurdu. Bu yüzden mesela reçeteler bile Latince yazılır. Yani doktora gidiyorsun, ilaç alıyorsun, ilacın reçetesine bakıyorsun, Latincedir. Doktorun muayenesine bakıyorsun, sana teşhis koyuyor. Bütün adlar hep Latince olmasının sebebi budur. Çünkü tıp batıda gelişmiş olduğu için. Çünkü Batılılar ne yaptılar? Keşifler çağında zenginleşince küçük zenginler krallara meydan okudular. Kralların ailelerine meydan okudular. Özgürlükleri elde ettiler. Din adamlarını tapınaklara kapattılar. Din dışı laik eğitime geçerek geliştiler. Dinle gelişmediler. Bu yüzden 16. yüzyıldan önceki, hatta 18. 19. yüzyıla kadar Avrupa tarihini işleyen filmlere bakın. Tevrat'ta melekler keten yani kenevirden, esrar maddesinin bitkisi var ya kenevir. Bunun saplarından üretilen ipliklerden elbise yapıyorlardı. Neymiş Tevrat'ta kenevir çuval giyiyormuş melekler. Bu yüzden Hristiyanlar melek yapmak için onlara kenevir çuval giydirirlerdi. Zenginler ipekli giyerlerdi. Bu da insanları kölelere razı etmenin bir başka yöntemi. Şimdi burada devam edelim. Yani <clears throat> okur yazarlık konusunda burada açıkladık. Şimdi devam edelim.
İstanbul'u hatta ordusu dağılmış olan Roma İmparatoru Herakles İstanbul'u terk ederek Kartaca'ya kaçmayı bile kurmuştu. İranlılar gelip kumandanları zaferin verdiği sarhoşlukla barış teklif etmişler. İmparator İranlılar tarafından istenen her şeyi verecektir. Bu cümleden olarak 1000 yük altın, 1000 yük gümüş, 1000 yük ipek, 1000 at, 1000 kadın teslim edecektir. Roma İmparatorluğu aşağılayıcı şartları kabul etmiş, barışı imzalayacak delegeler göndermiştir. İranlıların yanına vardıkları zaman Hüsrev şu sözleri söylemiştir. Bu yeterli değildir. Bizzat İmparator Herakles karşıma zincirler içinde gelip asılıp çarmıha gerilmiş olan ilahına karşılık ateşe güneşe tapmalıdır. İşte o yenilgi böyle bir yenilgiydi. Bu çöküş içinde Rumların birkaç yıl zarfında canlanıp galip geleceklerine hüküm vermek şöyle dursun, ihtimal vermek bile normal akılların hafsalasına sığacak bir şey değil. Yani kesin bir yenilgi. Şimdi burada keselim.